Aman baba, ne de olsa kadındır, nazik davran emi.
Lafa bak, kaba adam mıyım ben? Ben her zaman nazikimdir.
Anneciğim ne olursun sakin ol, sinirlenme.
Aa, delinin zoruna bak, niye sinirlenecekmişim? Kim oluyor ki o? Hem bende sinirli bir hal mi var? Ha?
Çocuklar gelin biz şöyle oturalım.
Oldu, hadi.
Hadi biz de gidelim.
Buyurun oturun bari.
Oturayım bari. Siz de oturun bari.
Evet, ben de oturayım bari. Maşallah iyi gördüm sizi.
Maşallah siz de iyisiniz.
Bakıyorum iyice göbeklenmişsin Saadet Hanım.
Senin de saçların bembeyaz olmuş. İyice akbabaya dönmüşsün Kazım Efendi.
<laughs> Beni buraya niye çağırdın?
Kim çağırdı? Çocuklar zorla getirdi ayol. Bir arzuları varmış.
Evet, onlar beraber olmak istiyorlar artık.
Hakları değil mi?
Tabii hakları. Ama bu işe bir çare bulalım.
Bulalım.
Sana bir teklifim var. Bu sefer beni kırma Saadet Hanım.
Kırmam elbet. Ne de olsa çocuklarımın hatırı var.
Bravo. Senden bunu beklerdim zaten.
Ne de olsa olgunlaştık artık.
Allah razı olsun. Demek beni kırmayacaksın.
Ne diye kırayım ayol? Ne de olsa altı çocuğumun babasısın.
Ay çok yaşa. O halde gel razı ol. Bu çocukların hepsi bende kalsın, ha?
Hı? Ne dedin, ne dedin? Ben çocuklarımdan nasıl ayrılırım herif?
Anne!
Dur! Heh, şuna bak! Kazık gibi karşıma dikilmiş, bana neler teklif ediyor!
Bana bak Saadet Hanım.
Asıl sen bana bak Deli Kazım!
Ulan meymenetsiz karı adam olmayacak mısın sen be?
Ha! Aa!
Utanmıyor musun ya?
Baba!
Susun. Çoluğundan çocuğundan utanmıyor musun be? İyilikten anlamaz mısın ulan?
Ulan senin babandır, yıkıl karşımdan! Hadi!
Ağzını topla çarparım ha şimdi.
Kime çarpıyorsun sen ahlaksız rezil köpek!
Bırakın beni! Rezil karı, edepsiz, hayasız karı!
Terbiyesiz! Edepsiz sensin! Hayasız da sensin!
Utanmaz, tuğ senin suratına!
Puh senin boyun posuna! Puh!
Utanmaz, çirkef karı, çirkef!
Çirkef sensin, çirkef!
Çirkef!
Ahlaksız domuz! Allah'ından bul inşallah! Puh!